Merhabalar. Bir Bilgi Ağacı programında daha sizlerle birlikteyiz. Ee, daha önceki programlarda konuk aldığımız Mehmet Özgür Ersan hocamız bugün de yine konuğumuz. Ve kendisiyle şöyle bir şey düşündük. Tasavvuf sohbetleri yapalım diye düşünüyoruz ve tasavvufun doğuşundan günümüze kadar gelen süreci hep birlikte inceleyeceğiz. Hoş geldiniz Mehmet Hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
İyiyim. Siz nasılsınız?
Teşekkürler, çok sağ olun. Ben de iyiyim. Ee, hemen konuya girmek istiyorum. Tasavvuf nedir? Tasavvuf nasıl doğmuştur ve nerede doğmuştur diye size soralım.
Evet. Şimdi tasavvuf İbrahimi dinlerden beri bütün İbrahim Peygamber'e ait peygamberlerin dinlerinde tasavvufi ögeler vardır. Bu Yahudilikte Kabala diye geçer, Hristiyanlıkta Sufizm diye geçer, İslam dininde ise tasavvuf diye geçer.
Pardon, çok özür dilerim hocam.
Tasavvufun
Hristiyanlıkta Sufizm diye mi geçer dediniz?
mistizm diye geçer, mistisizm diye geçer.
Ha, mistisizm.
Ee, Yahudilikte Kabala, Hristiyanlıkta mistisizm, İslam'da ise tasavvuf diye geçer. Bütün dinlerde e, tasavvufi ekoller vardır. Bizdeki adı tasavvuf, Sufizm gibi adlar alır. Bunun sebebi Arap coğrafyasında Peygamber Efendimizin ününü duyup Peygamber Efendimiz'e gelip onun muhabbetlerini dinlemek isteyen uzak coğrafyalardan Peygamber Efendimizin mescidine gelip onun mescidindeki arka odalarda, buna ehli suffa denir, kalarak bir nevi bugünkü üniversiteler gibi Peygamber Efendimizin sohbetinden, muhabbetinden yararlanmak isteyen, Arap coğrafyasının çok uzak yerlerinden geldikleri için de çile içerisinde az yiyecekle, az ekmek, az suyla ve sof dediğimiz yün bir giysi giyerek biraz da bedenleri rahat etmesin diye böyle keçeden yapılmış sof bir yün giydikleri için bunlara sufi denilirdi.
Evet. Hmm.
Bunlar mescidin arka odalarında otururlar ve kendilerine ehli suffa, yani bu ehlin sofasında, merkezinde bulunan insanlar derdi. Bunlar Hazreti Peygamber Efendim'in mescitte yaptığı muhabbet bittikten sonra Hazreti Ali Efendim'in evine giderler ve muhabbetlerini orada devam ettirirlerdi. Onun için bunlara Ali taraftarı denilirdi. Bunların yürüdüğü yola tarik, yol anlamında ve yapılanmalarına da ilerleyen süreç içerisinde tarikat ismi verildi. Yani Muhammed Ali'nin yolunu izleyenler anlamında, onun tarikinde olanlar, onun yolunda olanlar anlamında da tarikat isimleri verildi.
Hı hı.
Ta o yüzyıllarda Peygamber Efendimizin ehli suffası içerisinde mesela kimler yoktu ki? Eyüp Sultan'dan tutun da Bilal-i Habeşe'ye kadar, efendime söyleyeyim Ebu Zer Gıffari'ye kadar, yani bugün en uzak coğrafyasından Peygamber Efendimizin ününü duyup gelenlerdi. O dönem Peygamber Efendimizin mescidinde yenilir, içilir, sohbet edilir, devletle ilgili olaylar görüşülür ve eğitim yapılırdı. Peygamber Efendimiz kendisine tebliğ edilen dini bu ehle, bu suffa ehline aktarırdı. Ve muhabbetinden yararlanmak isteyenler de daha sonra Peygamber Efendimizin muhabbeti bitince Hazreti Ali Efendimizin muhabbetine katılırlar. Fatma anamızın evinde toplanırlardı. Onun için onlara Tariki Ali, Ali'nin yolundan gidenler olarak isimlendirildi. Bugün Anadolu'da da Alevi Sünni kökenli tarikatların hepsi kendilerini Tariki Ali olarak, Ali'nin yolunda olarak görürler ve Peygamber Efendimizin benden sonra tarikat olarak kuracağınız yolun lideri Hazreti Ali olacak diye tebliğ ettiği için de biz Tariki Ali'deniz, Ali'nin yolundanız. Aynı Peygamber Efendim ben ilmi şehriyim, Ali onun kapısıdır. İlme ulaşmak isteyenler Ali'nin kapısından geçecektir dedikleri gibi o coğrafyada toplanmışlardır. Daha sonra Peygamber Efendimizin Hakk'a yürümesiyle birlikte Hazreti Ali Efendimizin yirmi bir yıllık ilim eğitimi için geri çekilmesi, siyasete bulaşmaması, o dönemki siyaset karışıklıkları içerisinde yer almamasından kaynaklı bu kişiler Hazreti Ali Efendimizle muhabbetlerini devam ettirmişler ve Fatma Anam'ın evinde toplanmaya da devam etmişlerdir. İşte bu insanlar daha sonra altıncı yüzyılda Hamdul Kassar önderliğinde tekrar toparlanıyorlar ve bugünkü bizim tarikat, tasavvuf ehli dediğimiz insanlar Arabistan'da böyle mayalanıyorlar.
O zaman bu durumda e, Sufizm ve tasavvufun aynı şey olduğunu söyleyebiliyoruz değil mi?
Evet, aynı aynı sözün farklı farklı söylemidir.
Yani Sufizm ve tasavvuf aynıdır. Peki o dönemde de Sufi diye mi adlandırılıyordu yoksa daha sonradan mı bu Sufi?
Sofa, Sufi, Sufi diye adlandırılıyordu. Sofa, ehli suffa.
Peki Sofu kelimesinin kökeni de buradan mı geliyor?
Sofu kes, ke, kelimesinin kökeni bugün aslında yanlış anlaşılan bir şekilde çok muhafazakar, aşırı tutucu gibi kelimeler anlamına geliyor.
Evet.
Oysa ki sofa dediğimiz kalın, keçeye benzer yün bir elbise giyen, hem bedenlerini Bu dünyanın nimetlerinden, masivadan sıyıran, yani e, nefislerine hakim olarak yemede, içmede, az konuşmada, yani az yerler, hmm.
Evet.
az uyurlar, az konuşurlar ve öyle lüks kıyafetler giymek yerine sert, kendilerini biraz da rahatsız edecek kıyafetler, yani kalın, sıcakta bile işte o sofa dediğimiz kıyafeti giyerler. Bu da aslında nefislerine değil de içlerindeki imana, kendi ruhlarına önem verdiklerini göstermek için.
Hı hı.
Yani kıyafetleriyle, tarzlarıyla o anki topluluktan farklı davranırlardı. Bunun içerisinde onlara ehli suffa denirdi, sufi denirdi, sofa denirdi. Şimdi sofu kelimesi de aslında bundan türemiştir.
Ama günümüzdeki kullanımı galiba sofunun biraz daha farklı. Bendeki çağrışımı daha çok sofu denildiği zaman, e, yani her kelimenin bir çağrışımı vardır ya.
Daha e, evet.
Sufi denildiğinde benim aklıma nedense ney çalan birisi geliyor. Sufizmle Mevlana'yı çok özdeşleştiriyoruz. Aslında bu çok yanlış da değil ama toplum daha çok sanki Sufizmin Mevlana ile beraber doğduğunu zannediyor birçok insan, benim konuştuğum kişiler.
Evet.
Halbuki Sufizm sizin de anlattığınız üzere ta Peygamber Efendimiz zamanında doğmuştur ve oradan hem Kuzey Afrika'ya hem de Horasan'a doğru gitmiştir. Ki bir de bunun Kuzey Afrika tarafı da var bilirsiniz.
Evet. Evet.
Orada da çok büyük e, Sufiler vardır.
Evet.
Ama Peygamber Efendimiz zamanında Sufizm ayrı bir ekol gibi görülmüyordu galiba, değil mi?
Evet.
Yani daha çok İslam'ın özünü anlayan ve İslam'ın ruhaniyetini fark eden sahabelerin oluşturduğu bir halkaydı diyebilir miyiz buna?
Evet, çok güzel söylediniz. Şimdi Peygamber Efendimizin mescidinden çıkanları Peygamber Efendim Hazreti Fatma'nın evinde toplardı. Ama burada iki şeye önem verirdi. Birincisi avam olmayacak, haslardan olacak. Yani sizin biraz önce söylediğiniz gibi bu muhabbet halkasına alınacak kişiler Peygamber Efendimizin ön elemesinden geçmiş kişiler olacak. Onları Hazreti Fatıma anamızın evinde toplar ve herkes kapıya gelir, tık tık vurur ve kendisi içeriden kim o diye seslendiğinde ismini söyler. İsmini söylediğinde o içeri alınmaz, benliğinden sıyrıl da gel denirdi. Bir daha kapıyı çaldığında ise içeriden kim o dendiğinde ben hadümül fukarayım, yani fukaraların hizmetçisiyim denirse benliğinden sıyrılır, kendi özünde hakkın kulu olduğunun farkına varır ise kapıdan içeri alınır, muhabbet halkasına alınırdı. Mescitte, mescitte bir imamın arkasında edilen salat, Fatma Anam'ın evinde ise cemal cemale, aynı Adem'in yaratıldığında meleklerin onu bir çember içerisine, bir halka içerisine alıp o halka içerisinde secde ettikleri gibi birbirlerinin cemallerine secde ederlerdi. Çünkü veçi Semeullah dedikleri gibi Allah'ın veçi, yüzü insanın yüzündedir. O da insanı kamildedir, haslardadır. İşte Peygamber Efendim kendisine tebliğ edilen Kur'an'ı anlattığında, tebliğ ettiğinde bunu anlayabilen, <clears throat> kendisine nüzül olmuş kişileri alırdı. Fatma Ana'nın evinde cemal salatı yapardı. Bugün tarikatlar da aynı şekilde ibadetlerinde cemal cemale kadın erkek birlikte ibadet ederek o halkaya, zikir halkasına, o muhabbet halkasına, o salat halkasına girerler. İşte onun için de has olanların o halkayı oluşturduğunu siz de çok güzel söylediniz. Aynı şekilde Kuzey Afrika'ya doğru bir ilerleyen bir kısım var.
Evet.
Bir de Horasan'a doğru ilerleyen kısım var. İşte biz Horasan'a doğru ilerleyen kısımla daha çok bağlantılarımız var. Çünkü biz Türkler dokuzuncu yüzyılda, yani yedinci yüzyılın sonu sekizinci yüzyılla birlikte yavaş yavaş ama asıl olarak dokuzuncu yüzyılda tamamen artık İslamiyet'e geçişlerimiz tamamlanmış oldu. Horasan'da Hazreti Peygamber Efendimizin evlatlarından, torunlarından, Fatma annemizin soyundan gelen İmam Ali Rıza, Şah-ı Horasan İmam Ali Rıza Horasan'a geldi. Horasan'a geldiğinde orada talebeler yetiştirdi. Bu talebeler, yetiştirdiği talebeler işte daha sonra bizim meşhur bildiğimiz Hoca Ahmet Yesevi'ye kadar gelen bir soy silsilesi içerisinde babadan oğula aktarılarak İmam Ali Rıza'nın yaptığı evlilikler sonucu orada doğan Türkmen kökenli, anneleri Türkmen, babaları Ehl-i Beyt soyundan gelen bu ailelerin içinden çıkarak Hoca Ahmet Yesevi'ye kadar geldiler.
Horasan'la ilgili olarak bir ayrı bir program yapalım istiyorum. Çünkü Horasan çok önemli. Türklerin Müslüman oluşu ve oradan bir de Anadolu'ya geçişi var.
Evet.
Bunları ayrı ayrı sizinle uzun uzun ele almak isterim. Ee, Peygamber döneminde Sufizmin doğduğunu söylediniz. O dönemde o topraklarda yaşayan çok fazla Yahudi vardı biliyorsunuz ve Yahudiler ve Müslümanlar temas halindeydi.
Evet.
Daha doğrusu İslam'dan önce de Yahudiler ve Araplar birlikte temas halindelerdi ve e, komşuluk yapıyorlardı.
Evet.
E, Kabala ile o anlamda e, etkileşimi nasıl olmuştur Sufizmin? Yani Sufizm Kabala'dan ne kadar etkilenmiştir ya da Kabala Sufizm'den ne kadar etkilenmiştir?
Şimdi bütün e, İbrahimi dinler aslında birbirinin devamıdır.
Bir sonraki dinin gelmesinin sebebi bir önceki dinde bir takım eksiklikler, bozukluklar, yanlış anlaşmalar, ilk geldiği yani nüzül olduğu halinin yerine sonradan geleneksel olarak o insanların kendi coğrafyasındaki babalarından öğrendikleri dinsel formasyonları dinin içerisine sokmalarından kaynaklı bir takım bozukluklar oluyordu. Ama has olarak Hanif dinine yani İbrahim'in dinine inananlar her topluluk içerisinde vardı. İşte Peygamber Efendimizin ailesi de dedesi olan Abdülmuttalip de Kabe'nin koruyucusu olarak Hanif dinine mensup, hiçbir zaman o dönemki putperestlerle iletişim kurmamış, onların dinine inanmamış bir insandı. Aynı şekilde Yahudilik ve Hristiyanlık içerisinde de Sufi kollara, yani Yahudilikte Kabala ve e, Hristiyanlıkta mistizme e, dalmış, yani tasavvufa yakın, peygamberin getirdiği İslam dininin o barış ortamına, kardeşlik ortamına, diğer insanları yetmiş iki milleti bir nazardan gören, herkese kardeşlikçe yaklaşan peygamberin tebliğleri tabii ki onları etkiliyordu. Bu anlamda da yok etmek isteyenler olduğu gibi Peygamber Efendimiz'i çocukluğundan beri gelişini engellemek isteyen Yahudiler olduğu gibi ilgi duyan, geçiş yapan ve e, peygamberin muhabbetlerine katılan Hristiyanlar ve Yahudiler de vardı. İşte hatta ateşperest olan Selman Farisi gibi önce ateşperest, sonra Hristiyan, daha sonra Müslüman olan bir Selman-ı Farisi örneği vardı. Direkt olarak etkileri üzerine bir bilgi bulunmamasına rağmen tasavvufi kolların birbirleriyle iletişimi olduğu, kendisinden önce gelen bu bilgileri birbirlerine aktardığını biliyoruz. Ama bununla ilgili <clears throat> kesin kaynaklar, bilgiler yok. Ama İbrahimi dinlerin içerisinde mevcut olarak tasavvufi bir damar, sufi bir damar, Kabala, mistizm adı altında devam eden bir damar zaten var. Onun için de yakın komşuları olan Kabalistler, Yahudiler, mistizler, Hristiyanların da Peygamber Efendimiz'e olumlu karşıladıkları, diğerleri gibi, yani Yahudilerin bir kısmı ya da Hristiyanların bir kısmı gibi değil de onun muhabbetlerine katıldıklarını biliyoruz.
Az önce konuşmaya başlarken Hanif dini dediniz.
Evet.
Peygamber Efendimizin amcasının hiçbir zaman putperest olmadığı, dedesi ve amcasının putlara tapmadığı, onun yerine Hanif dininden olduğunu söylediniz.
Dedesi ve amcası.
Bu Hanif dini Hristiyanlık ya da e, Musevilik değil anladığım kadarıyla.
Hanif dini İbrahim peygamberin getirdiği bugüne kadarki gelen dindir.
Nedir tam olarak Hanif dini? Hı hı.
İbrahim peygamberin getirdiği dinden biz şöyle düşünürüz.
yüz yirmi sekiz bin e, peygamber, bunun yirmi yedi tanesi Kur'an'da geçer.
Evet.
yirmi yedi peygamberin de getirdiği şey aynı şeydir. Hak onlara aynı şeyi söylemiştir.
Hı hı.
Peygamberlerden sonra ümmetleri, toplulukları bunu kendi ata dinlerine çevirerek değiştirmişlerdir. İşte onun içinde her değiştirmede yeni bir peygamber gelerek bir ikrar tazelettirilmiştir. Allah kendi kelamını her gelen peygamberle tekrarlatarak aslında daha baştan beri, ta Adem'den beri gelen, sonra da İbrahim peygamberle birlikte gelen Hanif dini dediğimiz dini yaymak için göndermiştir. Bütün peygamberler de bu Hanif dinine mensupturlar.
Hı hı.
Hiçbirisi dönemlerinde putperestlik olsa bile o topluluk içerisinde bulunmayıp Hanif dinine, İbrahim peygamberin getirdiği tebliğe uymuşlardır. Onun için hepsi İbrahim peygamberin soyundan gelerek ve İbrahim peygamberin dini olan Hanif dinini aslında tebliğ ederek, içerisine ise kendisine yeni gelen, aslında değiştirilmiş bölümleri tekrar düzelten yeni tebliğlerle bir bütünün yeni parçaları olarak devam etmiştir. Onun için Kur'an-ı Kerim yeni bir şey değil, eskinin yeniden hatırlatılmasıdır. Dinler aslında Allah'ın dini tek ve bir bütündür. Onun için de Peygamber Efendimizin dedesi Abdülmuttalip, Kabe'nin koruyucusu olarak Hanif dininden, Ebu Talip amcası Hanif dinindendir. Ama mesela Ebu Cehil diğer amcası, onlar değildir. Onlar peygamberimize de karşı çıkmışlar, hatta zulmetmişlerdir. Onlar putperestliğe dalmıştır. Aynı aileden olmak bile senin o dine tabi olmanı sağlayamayabiliyor. Ama biz çok iyi biliyoruz ki Peygamber Efendimizin e, dedesi Abdülmuttalib'in Hanif dini, İbrahim Peygamber'in getirdiği dine inandığı, putperest olmadığı, Hazreti Ali Efendimizin babası olan Ebu Talip, yani Peygamber Efendimizin amcasının da Hanif dininden olduğunu kendi yazdığı yazılardan, tebliğlerden ve Peygamber Efendimiz'e Abdülmuttalib'in Muhammed ismini vermesi, Muhammed isminin o dönemde hiçbir putta böyle bir isim bulunmaması, evlatlarına kendi putlarının isimlerini veren bir topluluğun hiç duymadığı bir e, ismi vermesi de çok hamd eden anlamına geliyor. Hanif dininden olduğunu kanıtlar.
Evet. Ee, şimdi belli bir kronolojik sıralama, sıralamayla gitmeye çalışıyorum. Ee, şimdi ilk önce Sufizm'den bahsettik. Sufizm nasıl doğmuştur? Peygamber Efendimiz zamanında doğmuştur. Nasıl gelişmiştir? Yine Peygamber Efendimizin e, ilim halkasında gelişmiştir. Ee, Peygamber Efendimizle Sufizmin Horasan'a gidişi arasında zannediyorum bir üç yüz yıllık bir süreç var. E, programımızın da e, sonlarına yaklaşıyoruz ama son olarak şunu sorayım hocam.
Ee, Peygamber Efendimizin vefatından sonra bu ilim halkasını sırasıyla kimler devraldı? Horasan kısmını ayrıca sonraki programda konuşacağız ama Peygamberin vefatından sonra Sufizmin gelişimi nasıl oldu?
Peygamber Efendimizin vefatından sonra tabii ki <clears throat> İslam devletinin içerisindeki karışıklıkları olması ihtimalinden kaynaklı o dönemki halifeler daha sonra birinci, ikinci ve üçüncü halife olarak bildiğimiz birinci halife Ebu Bekir, ikinci halife Ömer, üçüncü halife Osman, o dönem Beni Sakife denilen bir yerde yeni <clears throat> halifenin seçilmesi için siyaset anlamında bir çalışmanın içerisindeydiler. Peygamber Efendimizin cenazesinde bulunamadılar. Çünkü onlar e, devletin bekası için siyasetle uğraşmak zorundaydılar. Hazreti Ali Efendim ise e, Hazreti Peygamber Efendimizin cenaze işlemleriyle uğraşıyordu. Onun defnedilmesiyle uğraşıyordu ve Ehli Suffa'dan da on bir kişi onun yanındaydılar. Yani siyasi olarak o dönem Hazreti Ali Efendimizin bir sözü vardır. Halife Ebu Bekir'e, Ömer'e ve Osman'a biz siyaseti bıraktık. Biz yirmi bir yıl boyunca onlara ilmi takviyede bulunduk diye. Onun için de tasavvuf dediğimiz ekol, ilim halkası Hazreti Ali Efendimizle devre, devam etti. Ve Peygamber Efendimiz de zaten Gadir Hum denilen bölgede veda haccı sırasında Hazreti Ali Efendimizin kolunu kaldırarak ben ilmin şehriyim, Ali onun kapısı, cismike cismi, lahmike lahmi, Ali benim cismimden, Ali benim etimdendir. Bana gelmek isteyenler Ali'den gelsin diyerek Hazreti Ali Efendimizin bu ilim halkasını devam ettireceğini tebliğ etmiştir. Onun için de bütün tasavvuf ekolleri Hazreti Ali'den geldiğini söylerler. Sadece Nakşibendi ekol Ebu Bekir'den geldiğini söyler. O Ebu Bekir Peygamber Efendimizin altı yaşında Hazreti Ali'ye teslim ettiği e, Ebu Bekir, Halife Ebu Bekir'in oğlu olan Muhammed Ebu Bekir'dir. O Ebu Bekir de Hazreti Ali Efendimizin yanında çalışmıştır ve kendisi de Hazreti Ali ile kavga eden Ayşe annenin Cemel vakasında Hazreti Ali'nin yanında olarak kız kardeşine karşı da savaşmıştır. Siyasete bulaşmamıştır.
Hmm.
Bizim bildiğimiz Ebu Bekir, Muhammed Ebu Bekir adındaki Ebu Bekir'dir. O da Halife Ebu Bekir'in oğludur. Yani tasavvufla ilgili bütün çalışmalar Hazreti Ali Efendim ve onun yetiştirdiği Muhammed Ebu Bekir olarak bilinendir.
Hı hı.
on yedi tarikat kendini Hazreti Ali'ye bağlı gösterir. Bir tek Nakşibendiler Muhammed Ebu Bekir'e bağlıdırlar.
Evet.
Zaten onu da Hazreti Ali Efendim yetiştirmiştir.
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Ee, sevgili seyirciler, programın başında da söylediğimiz gibi Mehmet hocamızla bu sohbetleri devam ettirme niyetindeyiz. E, o yüzden sohbetleri belli bir kronolojik sıralamayla e, devam ettireceğiz. E, bu tasavvuf sohbetlerinin birinci bölümünde ilk olarak Sufizmin ve tasavvufun doğuşunu ele aldık. E, hocamızın da söylediği gibi e, tasavvuf yani Sufizm bir diğer adıyla e, Orta Doğu'da Peygamber Efendimiz zamanında doğmuştur ve sonrasında da yine Orta Doğu'da gelişmiştir. Bir sonraki programda da kısmet olursa e, tasavvufun Türklere nasıl geçtiğini, daha doğrusu tasavvufun Orta Doğu'dan Horasan'a nasıl geçtiğini konuşacağız. Ama tabii işin bir de Kuzey Afrika tarafı var. E, ona eğer zamanımız kalırsa daha sonradan gireriz. Bizi şu an ilgilendiren kısım, bizler Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olduğumuz için e, Horasan ve Horasan'dan da Anadolu'ya nasıl geldiği şeklinde böyle bir sıralamayla gitmeyi düşünüyoruz. O yüzden lütfen bizi izlemeye devam edin. Birinci bölümde tasavvufun doğuşunu ele aldık. Bir sonraki bölümde de tasavvufun e, Horasan'a, Orta Doğu'dan Mekke'den Horasan'a geçişini ele alacağız, konuşacağız. E, bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.